Mustafa Bey, sizinle devam edelim mi? Nasıl bir süreç göreceğiz? Kampanyalar bakımından, siyaset dili bakımından acaba bu önümüzdeki dönem on dört Mayıs'a kadar?
Şimdi, şimdi Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama önemli. Çünkü çerçevesini çizdi. E, müzik kullanmayacağız dedi.
Evet.
Zaten daha önce gündemimiz, ana gündemimiz deprem olacak, depremin yaralarını sarmak ve şehirleri ayağa kaldırmak olacak demişti.
Söylemiştim.
Seçim döneminde de gündemin bu olacak demişti. Ee, bu gündemin aslında sadece seçim bölgesine değil, onun dışına da yansıyacağını tahmin ediyorum. Çünkü e, sadece o bölgede yakınlarını kaybeden insanlar yok. O insanlar bütün Türkiye'ye dağıldılar. Bir, muhtemelen yine hep söylüyorum, muhtemelen her birimizin, e, benim var en azından ama muhtemelen her birimizin deprem bölgesinde birinci derecede yakınını kaybeden arkadaşımız var. Yani hepimize bir şekilde dokunan, sirayet eden bir acı tarafı var onun. Bir de e, bu bir bu saatten sonra e, evet şeyler tartışılır. E, ilk iki günü, bir birinci günü, ikinci günü tartışılır. E, onun da Cumhurbaşkanı zaten e, o tartışmanın e, şeyi değil, bir e, tartışmaya karşı olmadığını aslında e, bir anlam helallik isteyerek bir anlamda söyledi. İki, bugün az önce de söyledi. E, neden erişemediklerini bazı yerlere felaketin boyutlarıyla <clears throat> e, ve e, ilk anda yapılan e, girişimlerin e, neden yarım kaldığına dair açıklamalarla bunu dile getiriyor. Yani elbette e, bir de şunu da göz ardı etmemek lazım. Ben Ankara'daki arkadaşlardan duyuyorum, okuyorum bunu. E, bu kurumların e, afete hazırlık ve afete müdahale kurumlarının yeniden yapılandırılmasıyla ilgili de bir takım çalışmalar yapıldığını biliyorum. Çünkü kendi raporlarında da e, neden erişemedikleri, neden e, ne kadar erişebildikleri, daha doğrusu erişemedikleri demek doğru değil, ne kadar erişebildikleri, neden tamamına e, ilk yirmi dört saatte erişme, e, erişimde engel e, sorunlar çıktığını kendi raporlarında zaten dile getirdiler. Bakın, AK Parti'nin en önemli özelliği şudur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti'ye kattığı en önemli özellik şudur. Karşımızdaki durum net olarak, tam olarak ve doğru olarak nedir? Çünkü gerçeklikten koptuğunuzda vatandaştan da kopuyorsunuz, geçmiş olsun. yirmi yıldır, yirmi bir yıldır e, şu efsane olarak vardır Ankara'da. Bütün Türkiye'de esasen siyasette AK Parti e, kendisi gibi düşünen insanların, evet, kendi kitlesine iki kişiden biri AK Parti'ye bir gün oy verdi bugüne kadar. Erdoğan'a iki kişiden biri de, birinden fazlası bir defa da olsa oy verdi bugüne kadar. Dolayısıyla Erdoğan'ı desteklemiş olanların, Erdoğan'ın e, e, yaşam tarzıyla milliyetçi, muhafazakar kişilerin e, yaptırdığı anketlere bakmıyor sadece. Erdoğan bütün anketlere bakıyor. Yeri geliyor ayda dört ankete bakıyor, sekiz ankete bakıyor, belki daha fazlasına bakıyor. Ve gerçek durumumuz nedir onu görmek istiyor. Kendisine gösterilmek istene değil, sahadaki gerçekliği görmek istiyor. Seçim de böyle kazanılıyor zaten. Yapabildiğini, giderebildiği e, sorunu gideriyor. Gideremediğinden de haliyle insanın bir beceri ya da ne bileyim işte e, konjonktür gereği yapabildikleri, yapamadıkları vardır. İsterseniz yapamaz. Yapamadıklarından da e, helallik istiyor. Bunu ilk defa da yapmıyor. Dolayısıyla e, Erdoğan'ın e, seçime kadarki yaklaşımı bu. Bizim bundan sonra önümüzde işimiz var, gücümüz var. Bu insanları ayağa kaldırmak zorundayız.
Ee, Mustafa Bey, ya aslında bu galiba e, çok farklı bir süreç Türkiye için.
Dolayısıyla ben onun dışında
Seçime, seçim atmosferi olarak baktığınızda e, daha da dillerin sertleştiği süreçler olur ya seçime yakın, böyle nasıl ilerleyecek acaba?
ilk defa ilk defa böyle bir süreç olacak. Şöyle, e, Cumhurbaşkanı başından beri e, prim vermedi esasen. Başından beri bizim işimiz var, gücümüz var, e, sorumluluğumuz var dedi. E, çok kışkırtıcı açıklamalar yapıldı. Hala yapılıyor. Hani deprem bölgesinde gitmedi ne demek yani? Nasıl, hangi akıl bunu söyletir insana? Hangi akıl söyletir? Ben ne dersem insanlar ona inanırlar diye insanlar hakikaten böyle bir profil yerine kendi seçmenine, kendine inananının aklıyla dalga geçen veyahut kendisiyle dalga geçilen bir pozisyondaki insan bunu söyler. Ha, madem bizim çocuklar öyle dedi, biz de öyle diyelim bari falan diye. Yarın o çocuklar ne diyecekler, o da ne diyecek Allah bilir. Ki ilk defa olmuyor. Şimdi dolayısıyla Cumhurbaşkanı burada e, bir sinir harbiyle de sinir saldırısıyla da mücadele edecek. Eğer onların dilinden e, cevap verme beklentisine e, gelmezse, ki ben gelmeyeceğini düşünüyorum çünkü başından beri öyle başladı, böyle de devam edecek. Tersinden e, şu etkide oldu. Kemal Kılıçdaroğlu da e, yavaş yavaş deprem bölgesinde e, işte e, sıcak mesajlar verme çabasına ya da e, bizim de gündemimiz deprem bölgesi, deprem yaralarını sarmak gibi mesajlar verme çabasına girdi. Ne kadar becerebilirler bilmiyorum. Çünkü o kampanyanın arkasında yapıp ettikleriyle değil, ortaya koyduğu politikalarla değil, halkın algısıyla ve acısıyla oynama üzerine kurulu bir e, kampanya aklı var. Bakın siyasi akıl değil, kampanya aklı var. Kampanya aklı Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi profilini nasıl kullanacak onu göreceğiz. Yoksa Kemal Bey nasıl davranacak, Sorusuna ben cevap aramıyorum.
Peki. Peki.
Çünkü Kemal Bey onlara uygun davranacak. Ee, yani herkes de dalga geçiyor ama umurlarında değil. Neden dalga geçiyor? Dün işte bilmem kaç milyonluk otel odasından yayın yapıyordun. Şimdi çadırdan yayın yapıyorsun. Ve bunu da hiç o otel odasına gitmemişsin gibi yapıyorsun. Olmaz. Yani bir dürüstlük, bir Gandhi, bir bilmem işte e, memur emeklisi filan formu var. Bu formun üzerine çok fazla kaçak kat çıktılar. Ajans e, ve oradaki kampanya ekibi bu formun üzerine çok fazla kaçak kat çıktı. Burası bir gecekondu mahallesine döndü. Kemal Bey'in sırtı bir gecekondu mahallesine döndü. Her şeyi oraya yıkıyorlar. O da taşımakta biraz zorlanıyor açıkçası.